Merhaba arkadaşlar, bu ders sizinle Meşrutiyet Tiyatrosu ile ilgili bir test çözelim. Servet Fünun döneminde tiyatro ile ilgili olarak hangisi doğrudur? Meşrutiyet dönemi dediğimiz dönem arkadaşlar Servet Fünun, Fecr-i Ati ve Milli Edebiyatı kapsayan dönem. Bakalım tiyatro ile ilgili olarak hangisi doğrudur? Toplumsal tarihi konular ve aşk bir arada ele alındı. Halka ulaşmanın önemli bir yolu olarak görüldü. Sahnelenme tekniğinden uzak çok sayıda eser verildi. Eserler dergilerde bölümler halinde yayımlandı. Dönemin şartları yüzünden fazla önemsenmeyip geri planda kaldı. Dönemin şartları dediği arkadaşlar 2. Abdülhamit'in siyasi baskısının olduğu bir dönem, bunu demek istiyor. Toplumsal tarihi konular, aşk bir arada yayınlandı. Servet Fünun döneminde baskı olduğu için toplumsal konulara pek giremediler arkadaşlar. Daha çok bireysel konularla ilgilendiler. O yüzden cevabımız Edirne. Bakalım. Numaralanmış ifadelerden hangileri Servet Fünun döneminde az sayıda tiyatro eseri verilmesini açıklayabilir? Az önce söylemiştik. Servet Fünun deyince aklınıza siyasi baskı gelsin arkadaşlar. Bu baskıdan dolayı sanatçıların içe kapanıklığı gelsin. Bir bunalım dönemi aklınıza gelsin. Sanatçıların toplumsaldan çok bireysel sanat anlayışına eğilimlerinin olması. Evet, bunun sebebi de zaten az önce tekrar söyledik. Siyasi baskıydı. Tanzimat sanatçıların tiyatroyu yeterince ileri taşıması. Geçiyoruz. Dönemin şartlarının tiyatro gibi halka dönük bir sanat yapmaya elverişli olmaması. Evet, dönemin şartları gereği sanatçılar toplumu eğitebilecek türde eserler veremiyorlardı arkadaşlar. Daha çok içe kapanık bir anlayış hakimdi. Sanatçıların batılı kültüre çok fazla ayak uydurmuş olmaları. Yine bununla da ilgili bir durum yok. Geçelim. Boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Dönemi sanatçıları gerek sanat anlayışları gerekse 2. Abdülhamit'in uyguladığı baskılar ve sansür nedeniyle tiyatroyla fazla ilgilenememişler. Bu türde çok fazla eser meydana getirememişler. Bu dönemde sınırlı sayıdaki tiyatro da konu çeşitliliği olarak da sınırlandırmaya gidilmiş. Örneğin toplumsal meselelerden uzak durulmuş. Siyasi alanda dikkat çekmeyecek aşk, sevgi, evlilik gibi konulara değinilmiş. Zaten Servet Fünun dönemini tiyatrosunu açıklayan, anlatan bir parça vermiş bize arkadaşlar. Servet Fünun deyince aklınıza gelecek olan şey siyasi baskı ve sanatçıların bireysele yönelmesi arkadaşlar. Evet, hangisi Fecr-i Ati Tiyatrosu'nun özelliklerinden biridir? Vatan, özgürlük, kahramanlık kavramlarına sıklıkla yer verilmiştir. Ders verici, öğretici nitelik taşımaktadır. Aşklar, evlilik sorunları, diğer bireysel meseleler işlenmiştir. Eğlendirici olmasına özen gösterilmiş, güldürü ögelerinden faydalanılmıştır. Tüm diğer türlerin önüne geçerek bu dönem edebiyatına damgasını vurmuştur. Şimdi arkadaşlar Fecr-i Ati dönemi dediğimiz dönem ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonraki yıllara rastladığı için Fecr-i Aticiler tiyatro konusunda çok verimli değillerdi. Bu dönemde Namık Kemal'in özellikle Vatan Yahut Silistre oyununun oynandığını görüyoruz. Buna ilgi gösterilmiş. Yalnız bu yine Fecr-i Ati'nin anlayışıyla ilgili değil. Bu daha çok dönemin atmosferiyle ilgili bir durumda arkadaşlar. Yurtseverlik gibi konuların işlendiği oyunlar oynatıldı. Ama bu Fecr-i Ati'nin düşünce yapısıyla çok da bağlaşan bir durum değil aslında. Pek uyuşan bir durum değil. Sonuçta Fecr-i Ati sanatçıları sanatı şahsi ve muhterem olarak gördükleri için toplumsal konulara pek girmediler arkadaşlar. O yüzden vatan, özgürlük, kahramanlık gibi kavramlar yoktur. Ders verici, öğretici yani halkı eğitici nitelikli eserler yine Fecr-i Ati, hatta Servet Fünun'un da özelliği değil. Bu daha çok Tanzimat döneminin özelliğidir. Aşklar, iyilik sorunları, diğer bireysel meseleler işlenmiştir. Evet, bu dönem sanatçıları toplumsal konulardan genellikle uzak durmuşlar arkadaşlar. Eğlendirici olmasına özen gösterilmiş, güldürü ögesinden faydalanmıştır. Bu şık bana biraz daha geleneksel Türk tiyatrosunu hatırlattı açıkçası. Tüm diğer türlerin önüne geçerek damgasını vurmuştur demiş. Böyle bir özelliği de yok. Bakın hangisi Milli Edebiyat döneminde tiyatro türünde eser veren sanatçılardan değildir demiş. Şimdi arkadaşlar Ömer Seyfettin, Yakup Kadri, Reşat Nuri, Faruk Nafiz Çamlıbel bunların Milli Edebiyat dönemi sanatçısı olduğunu biliyoruz. Namık Kemal'in de hangi dönem sanatçısı olduğunu biliyoruz? Tanzimat. Namık Kemal Tanzimat dönemi sanatçısıdır arkadaşlar. Ömer Seyfettin'in tiyatro eserleri var mı? Bir tane arkadaşlar Mahcupluk İmtihanı diye bir oyunu var. Mahcupluk İmtihanı diye bir oyunu var Ömer Seyfettin'in. Yakup Kadri'nin Sağanak, Mağara gibi Sağanak, Mağara gibi oyunları var. Reşat Nuri Güntekin'in yine bir sürü oyunu var arkadaşlar. Hançer, İstiklal gibi. Faruk Nafiz Çamlıbel'in yine İlk Göz Ağrısı, Kambur gibi, Kahraman gibi tiyatro oyunları var. Ama Namık Kemal bu dönem sanatçısı değil. Namık Kemal Tanzimat dönemi sanatçısıydı. Geçelim. Bu cümlede boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Pierre Antoine tarafından 1915'te İstanbul'da kurulan ilk resmi tiyatronun asıl amacı, şimdi Pierre Antoine tarafından 1915'te İstanbul'da kurulan ilk resmi tiyatromuz ne bizim arkadaşlar?
Darülbedayi Osmani. Bizim ilk resmi tiyatromuz bu arkadaşlar. Hatta bugünkü İstanbul Şehir Tiyatrosu'dur kendisi. Bu cümlede boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Oyuncu olmak isteyenleri yetiştirmek ve yerli tiyatro yazılmasını sağlamaktır. Evet, Darülbedayi Osmani'nin bizim ilk resmi tiyatromuzun, ilk şehir tiyatromuzun asıl amacı zaten buydu. Bu yönüyle aslında amacı bakımından bir okul niteliği de taşıyor arkadaşlar Darülbedayi Osmani. Burada oynanan ilk oyun da arkadaşlar Hüseyin Suat'ın Çürük Temel diye bir oyunu var. İlk oynanan eser de bu. Evet, geçelim diğer sorumuza. Milli Edebiyat Tiyatrosu ile ilgili hangisi söylenemez? Doğal, sade bir dil kullanılmıştır. Evet, çünkü Milli Edebiyat döneminde biz yine milliye dönüyoruz arkadaşlar, halka dönüyoruz ama o yüzden dil anlaşılır olmak zorunda. Oyunların çoğu hafif komedi, vaudeville, manzum dramdır. Teknik açıdan gelişme göstermiştir. Batılı tiyatro anlayışı takip edilmiştir. Sahnelenen ilk tiyatro bu dönemde yazılmıştır. Diğer şıklardan emin değilseniz şundan emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Sahnelenen ilk tiyatro bizim hangi eserimiz arkadaşlar? Vatan yahut Silistre'ydi, değil mi? Vatan yahut Silistre kimindi? Namık Kemal'indi. Namık Kemal hangi dönem sanatçısıydı? Tanzimat dönemi sanatçısıydı. Milli Edebiyat değil. Hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakın, geleneksel tiyatro Türk Edebiyatı'nda ikinci Tanzimat'la birlikte görülmeye başlanmış, tercüme ve adapte eserlerle kendine yer edinmiştir. Geleneksel tiyatro bizde Tanzimat'tan önce de vardı ki zaten arkadaşlar. Tanzimat'la beraber edebiyatımıza giren bir tür değil, değil mi? İkinci Tanzimat'la birlikte görülmeye başlanmış demiş. Ama dediğim gibi bu zaten geleneksel Türk tiyatrosu biz sizinle işlemiştik zaten. Tanzimat'tan önceki dönemde de var olan bir türdü bu, değil mi? Zaten cevap çıktı. Diğerlerini okuyalım mı? İlk telif eser şair evlenmesi ile birlikte bir Türk kimliği kazanma yoluna giren tiyatro, Abdülhamit dönemi yönetiminin baskısına maruz kalmaktan kendini kurtaramamış, Servet-i Fünun'dan bahsediyor. Uzun bir dönem suskun kalan ve sadece okunmak için yazılan eserler, sadece okunmak için arkadaşlar, varlık göstermeye başlamış bu dönemde. İkinci Meşrutiyet'in tekrar ilan edilmesiyle beraber daha tekrar hareketli bir döneme girmiş. Uzun bir süre baskı altında kalan yazarlar, hürriyetin verdiği özgürlükle yıllarca söyleyemediklerini haykırmak isteyenler, söyleyecek sözü olduğuna inananlar hemen herkes tiyatro kurmaya, tiyatro eseri vermeye başlamış. Tekrar gelişme göstermiş arkadaşlar. Ülkede kısa sürede birçok tiyatro yazılmış, birçok oyun sahnelenmiştir. Ama geleneksel tiyatro Tanzimat'tan öncesinde de olan bir tür.
Bu cümlede anlatılan dönem hangisidir? Evet bakalım. Tiyatroda Batı edebiyatını örnek alan, tiyatroyu halkın ilgi odağı haline getirmek isteyen, ancak bu amaçlarında başarılı olamayan, teknik açıdan yetersiz, konu bakımından da verimsiz bir dönemdir. Fecr-i Ati döneminde arkadaşlar. Zaten bahsetmiştik önceki sorularda. Fecr-i Ati döneminde evet Batı örnek alınıyor. Hatta Fecr-i Aticiler Servet-i Fünun edebiyatçılarını, Servet-i Fünuncuları Batı'yı yeterince taklit edememekle eleştirmiş bir grup. Batı'yı örnek alıyorlar. Tiyatroyu ilgi odağı haline getirmek istiyorlar ama bunda başarılı olamıyorlar. Teknik bakımdan yetersizdir. Konu bakımından da verimsiz bir dönemdir. Tiyatronun gelişmediği bir dönem. Aşağıdakilerden hangisi farklı bir dönemde tiyatro eseri kaleme almıştır? Şimdi arkadaşlar bizim bu sanatçıların hangi edebi topluluğa ait olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bilgi sorusu. Hüseyin Suat Yalçın, Mehmet Rauf, Cenap Şahabettin, hatta Hüseyin Rahmi Gürpınar. Bunlar arkadaşlar Servet-i Fünun dönemi sanatçıları. Servet-i Fünun dönemi sanatçıları. Hatta Hüseyin Rahmi Gürpınar Servet-i Fünun topluluğuna dahil değil, bağımsız sanatçı ama Servet-i Fünun döneminde yaşamış bir sanatçı. Peki Şahabettin Süleyman hangi dönem sanatçısı arkadaşlar? Fecri Ati. Fecri Ati dönemi sanatçısı Şahabettin Süleyman. Hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Evet bakalım. Darülbedayi Osmaniye bugünkü adıyla İstanbul Şehir Tiyatroları 1915'te kurulan ilk resmi tiyatrodur. Paris'te ünlü bir tiyatronun müdürü tarafından kurulmuştur. Evet arkadaşlar, bu doğruydu zaten, ilk resmi tiyatromuzdu. Fecr-i Ati dönemi tiyatro yazarlarından Muhipzade Celal. Müsahipzade Celal eserlerinde konuları Osmanlı döneminden ve günlük yaşamdan seçmiştir. Müsahipzade Celal, evet eserlerinde konuları Osmanlı döneminden ve günlük yaşamdan seçmiş arkadaşlar. Hatta Müsahipzade Celal tarz olarak töre güldürüsünü benimseyen sanatçılardan biridir. Yalnız Fecr-i Ati dönemi sanatçısı değildir arkadaşlar. Müsahipzade Celal Milli Edebiyat dönemi tiyatro sanatçılarından biridir. Şuradan itibaren doğru, yalnız dönemi itibariyle yanlış bir bilgi. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? 1908-1923 yılları Meşrutiyet dönemi olarak adlandırılmıştır. Türk Edebiyatı'nın devirleri bu dönemde sırasıyla, hatırlıyorsanız ben size testin başında söylemiştim. Meşrutiyet döneminin kapsadığı edebi topluluklar, dönemler nelerdir? Servet-i Fünun, Fecr-i Ati ve Milli Edebiyat dönemidir arkadaşlar.
Evet, Meşrutiyet dönemi tiyatrosu bu. Başka bir testte tekrar görüşürüz arkadaşlar.